Merhaba arkadaşlar, bugün ses bilgisini işleyeceğiz. Ünlülere ve ünsüzlere bakalım. Ünlüler nelerdi? A, I, O, U, E, I, Ö, Ü'dü. Ünsüzlere baktığımızda bunlar kendi içerisinde ikiye ayrılıyordu. Sert ünsüzler ve yumuşak ünsüzler olmak üzere. Onlara daha sonra geçeceğiz. Ünlülerden başlayalım. Ünlülerimiz geniş, dar, düz, geniş, dar, yuvarlak, kalınlık, incelik nedir bunlar? Bunlara bakalım önce. Şimdi kalın dediğimiz zaman A, I, O, U ünlülerimiz kalın ünlülerdir. İnce ünlülere baktığımızda E, I, Ö, Ü seslerimiz ince sesler, ince ünlüler. Burada geniş ünlülere baktığımızda ağzımızdan çıkış yoluna göre hareket edersek eğer A, E, O, Ö geniş ünlüler oluyor. Ağzımızdan çıkışı geniş olarak olduğu için. Darlara bakalım. I, I, U, Ü ünlülerimizde dar ünlüler. Daha sonra A, E, I, I dediğimizde bunlar düz bir şekilde çıktığı için düz ünlü diyoruz. O, Ö, U, Ü dediğimizde ağzımız yuvarlandığı için bunlara da yuvarlak ünlüler diyoruz. Gelelim ünlü düşmesine. Ünlü düşmesi diğer adıyla hece düşmesi olarak karşımıza çıkıyor. Son hecesinde, bir sözcüğün son hecesinde eğer dar bir ünlümüz varsa ondan sonra gelecek ünlünün de ondan sonra gelecek ekin de dar ünlü olması gerekiyor ve burada son hecedeki ı düşüyor arkadaşlar. Ağız, ağzı, boyun, boynu, omuz, omzu, akıl, aklı şeklinde düşmüş oluyor son hecedeki ünlülerimiz. Daha sonra etmek, eylemek, olmak, kılmak yardımcı eylemlerle kurulan bileşik fiillerimiz vardı. Burada sabır etmek sözcüğüne baktığımızda, fiiline baktığımızda sabretmek olarak çıkıyor karşımıza. Seyir etmek, seyretmek, benim ile, benimle şeklinde burada da i'yi düşürüyoruz. Dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi. Burada vücut organlarıyla ilgili olan ikilemelerimiz var. Onlarda ses düşmesi olmuyor arkadaşlar. Ünlü düşmemiz olmayacak. Omuz omuza derken omuz omza demiyoruz ya da burun buruna demiyoruz. Burun buruna, omuz omuza şeklinde yazıyoruz. Sonra diğer dikkat etmemiz gereken hususlardan bir tanesi özel isimler arkadaşlar. Özel isimlerde gönülle, emire, ufuku, ufuka şeklinde söylüyoruz ve yazıyoruz. Burada ünlü düşmesi olmaz özel isim olduğu için. Diğer dikkat etmemiz gereken hususlardan bir tanesi. Gönül kelimesine mesela baktığımızda burada gönül kelimesi özel bir isim olmadığı için gönlüm derken gönülüm demeyiz, gönlüm deriz. O zaman gönülüm kısmı yanlış, gönlüm kısmı doğru olur. Aynı zamanda bunları yazım kurallarında da görmüş oluyoruz. Yazım kurallarına baktığımızda gönülüm dersek eğer yanlış olur ama gönlüm dersek o zaman doğru olur. Yazım kurallarında da ayrıca karşımıza çıkacak kelimelerden bir tanesi.
Gelelim ünsüz düşmesine. Ünsüz düşmesinde bir maddemiz nedir? K ile biten sözcüklere cık cık cek eki getirdiğinde sözcüğün sonundaki bu K sesimiz düşecek arkadaşlar. Bakalım küçük kelimesine cük eki getirdiğimizde küçük cük der miyiz? Demeyiz. Küçükcük değil, küçücük. Ne yaptık? Buradaki ses düştü. Sıcakcık demeyiz, sıcacık deriz. Büyükcek demeyiz, büyücek deriz. Ne yaptı? Buradaki K ünsüzlerimiz düşmüş oldu. Aynı şekilde çabukcak, çabucak, ufakcık, ufacık, minikcik, minicik derken buradaki sondaki K seslerimiz düşmüş oluyor. Yine aynı şekilde L seslerimizle alakalı bir örneklerimiz var. Alçak derken alçaklamak diye bir şeyden bahsetmeyiz. Ne olacak? Buradaki K sesimizi düşüreceğiz. Alçalmak olacak. Seyrek kelimesine baktığımızda seyrelmek, yine K sesini düşürdük. Yüksek sözcüğünde K'yi ne düşürüyoruz? Yükselmek, yüksek demek gibi bir şey söylemiyoruz. Ufak sözcüğünde ufalmak olarak karşımıza çıkıyor. Yine aynı şekilde bu ast, üst sözcüklerine baktığımızda ast teğmen iken ast teğmen diyoruz artık. Üst teğmen de üst teğmen şeklinde karşımıza çıkıyor. Bu sondaki ilk baştaki T'lerimiz düşmüş oluyor. Aynı şekilde daş ekimiz addaş dediğimizde aynı anlamı taşıyan kişiler gibi düşünebiliriz addaşı. Burada ne yaptık? Addaş'taki D'yi düşürdük, adaş olarak karşımıza çıktı. Gelelim ünlü türemesine. Ne olacak ünlü türemesinde? Ünsüzle biten bazı sözcüklerimiz var. Bu ünsüzle biten sözcüklere cık cık eki getirdiğimizde ne olacak? Bir getirildiğinde ekten önce bir ünlü türediği görülüyor. Burada darcık. Dar kelimesine cık ekini getirdik ama darcık demeyiz. Dar acık. A sesini getirdik, burada ünlü türemesi oldu. Gülcük dediğimizde gülcük demeyiz, gülücük. Bircik, biricik. Gençcik, gencecik. Burada dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesine, burada iki tane ses olayımız var. Gençcik derken genç sözcüğü sert bir ünsüzle bitiyor. Ama burada gencecik derken oradaki Ç'yi C'ye dönüştürüyoruz. Aynı zamanda burada ünsüz yumuşaması var arkadaşlar. İki tane ses olayımız var burada. Buna dikkat edeceğiz. Azıcık dediğimizde de azıcık, buraya ı'yı ekliyoruz. Azıcık ünlü türemesi oluyor. Aynı şekilde pekiştirilmiş sözcüklerde de bunu yapıyoruz. Sap sağlam değil, sapa sağlam, güpgündüz değil, güpegündüz şeklinde yazıyoruz.
Ünsüz türemesi dediğimizde buna aynı şekilde aynı zamanda ünsüz ikizleşmesi de deriz. Affetmek sözcüğüne baktığımızda biz bunu nasıl birleştireceğiz? Affetmek. F sesini türettik. Zannetmek derken N sesini türetmiş oluyoruz. Hissetmek sondaki S sesini türetmiş oluyoruz. Aynı şekilde sırrın derken sırrın demeyiz, sırrın deriz. R'yi türettik. Hacca, haca demeyiz, hacca deriz. C'yi türettik. Yine aynı şekilde hakkı, onun hakkı demeyiz, hakkı deriz. Bu şekilde ikinci sessizlerimi türetmiş oluyoruz. Sonra dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi burası. Aynı ünsüzlerden biri kökte, biri de ekte ise ünsüz türemesi yoktur. Ne demek istiyor burada? Şimdi bitmek fiiline baktığımızda fiilimizin kökü bitmek. Biz buraya bitti dediğimizde aslında ünsüz ikizleşmesi ya da ünsüz türemesi olmuyor. Çünkü hepsinin bir görevi var. Bitmek fiilimizin köküydü. Ona getirdiğimiz ek kendi içerisinde bir anlamı olduğu için, burada görülen geçmiş zamanı kullandığı için burası ünsüz türemesi olmaz. Bu ekin bir görevi var çünkü. Sessiz dersek de aynı şekilde sesten sessiz. Burada da kendi içerisinde bir görevi olduğu için ünsüz ikizleşmesi vardır diyemeyiz. Özellik dediğimizde de aynı şekilde özelden özellik olduğu için, burada yapım eki anlamında olduğu için ünsüz ikizleşmesi ya da ünsüz türemesi vardır diyemeyiz. Bunlar da yok. Gelelim ünlü aşınmasına. Ünlü aşınmasında bazı birleşik sözcüklerimiz var. Bunlar oluşturulurken yan yana gelen iki ünlüden biri düşer. Bir araya getireceğiz iki sözcüğümüzü ve bunlar bir araya gelirlerken iki tane ünlüden bir tanesi düşecek. Bakalım şimdi. Niçin sözcüğümüz vardı? Günlük hayatta aslında bunların hepsini kullanıyoruz. Niçin? Açılımı aslında ne için olacak? Aşınması dediğimiz kısma baktığımızda bu iki ünlü yan yana geliyor ve birbirlerini aşındırmış oluyorlar. Ne yapacak? E sesini buradan düşüreceğiz. Niçin olarak kalacak bu. Nasıl derken de ne asıl, bunun aslı ne anlamına geliyor aslında. Ne yaptık? E'yi düşürdük. Nasıl olarak kaldı. Kahvaltı sözcüğüne baktığımızda kahve altı aslında sözcüğümüz. Ama ne yaptık? E sesini düşürdük. Kahvaltı olarak kaldı. Güllaç sözcüğü de aynı şekilde güllü aş oluyor. Ne yaptık? Ü'yü düşürdük, güllaç oldu. Sütlaçta da aynı şey var. Sütlü aş sözcüğünü sütlaç olarak kullanıyoruz. Sonra Yine bazı sözcüklerimiz var. Mesela peki sözcüğünü kullanıyoruz biz. Pek iyiden geliyor peki sözcüğü. Pazartesi de pazar ertesi. İkisi birleşirken yine aynı şekilde E sesimiz düşmüş oluyor. Dikkat etmemiz gereken yerlerden bir tanesi şu arkadaşlar. Her ünlü aşınması, ünlü düşmesi sayılır. Aynı zamanda biz bunlar için ünlü düşmesi de diyebiliriz. Ünlü düşmesi olarak sayılıyor. Gelelim ünlü daralmasına. Ünlü daralmasında arkadaşlar AE olan sözcüğümüze yor getirdiğimizde biz buradaki AE'yi I, I olarak aslında daraltıyoruz. Mesela bekliyor. Buraya baktığımızda kelimemizin kökü beklemek, fiilimizin kökü beklemek. Biz buna bekliyor diyor muyuz? Demiyoruz. Ne yapacağız? Buradaki E sesini daraltacağız. Genişti E sesimiz buradan hatırlarsanız ne yapıyoruz? Darlaştırıyoruz bunu. Bekliyor değil, bekliyor olarak karşımıza çıkıyor. Aynı şekilde söylemek sözcüğü söylüyor değil, söylüyor şeklinde yine E'yi Ü'ye daralttık. Ağlıyor değil, ağlıyor olacak. A'yı I ile daraltmış oluyoruz. Olumsuz olarak bakarsak burada olumsuzluk ekimiz nelerdi? Mameydi. Beklemiyor demeyiz, beklemiyor deriz. Ne yaptık? Buradaki olumsuzluk bildiren mame ekindeki E'yi daralttık ve İ olarak karşımıza çıktı. Yine aynı şekilde demek, yemek, D, Y gibi sözcüklerimize baktığımızda diyen dersek eğer burada diyen demeyiz. O yüzden buradaki i'yi daralttık. Yine aynı şekilde diye sözcüğünde d'ye demeyiz, diye deriz. E'yi daraltmış olduk. Yiyecek kısmında da yemekten geldiği için burası yiyecek olmaz, yiyecek olur. Bunlara dikkat ediyoruz. Sonra diğer konumuz kaynaştırma. Kaynaştırma ünsüzlerine baktığımızda yine hatırlarsanız bir kodlamamız vardı. Yaşasın kodlamamız. Burada Türkçe'de iki tane ünlü yan yana gelmez ve araya mutlaka bu kaynaştırma harflerinden bir tanesini getirmemiz gerekir. Ne yapacağız? Araba ı diyemeyeceğimiz için arabayı dememiz lazım. Yaşasından birini kullanmış oluyorum. Aynı şekilde elma bahçesi derken elma bahçeyi demeyiz. Elma bahçesi deriz ve buradaki S'de kaynaştırma olur. Sevgiyle dediğimizde de aynı şekilde y'yi kullanmış oluyoruz. Aynı zamanda burada i'yi de düşürüyoruz sevgi ile. Sonra üleştirme, paylaştırma sayı sıfatlarımızda da bunu kullanıyoruz. 6 şar, 7 şer derken de aynı şekilde 6 ar, 7 er diyemeyeceğimiz için şeyleri kullanmış oluyoruz arada.
Ulamaya baktığımızda ulamada ne olacak? Bir sözcüğümüz ünsüzle bitmiştir. Ondan sonraki sözcüğümüz de ünlüyle başlarsa bunların arasında ulama vardır. Genellikle edebiyatta, şiirlerde bunları kullanırız ölçüleri tutturmak için. Bakalım şimdi. Mehmet Akif Ersoy aklınızda kalabilecek bir örnek. Ulama dendiği zaman mutlaka Mehmet Akif Ersoy aklınızda kalsın. En azından bir ipucu olarak tutabilirsiniz aklınızda. Mehmet Akif Ersoy'a baktığımızda ünsüzle bitmiş, Mehmet Akif ünlüyle başlamış. Ünsüzle bitmiş, ünlüyle başlamış. O zaman bunların arasında ulama vardır diyebiliriz. Burada önemli olan şey ünsüzle bitmesi, ünlüyle başlaması. Ünsüzle bitmesi, ünlüyle başlaması. Tam tersini yapamayız. Yani bir sözcüğümüz ünlüyle bitti diyelim ki, diğer sözcüğümüz de ünsüzle başladı. O zaman ulama olmaz. Ulamanın olduğu tek yer ne olacak? Ünsüzle bitecek ismimiz ya da sözcüğümüz. Ondan sonra da ünlüyle başlayacak. Cümleye bakalım burada. Ben ekmek alırken annem uyuyordu. Şöyle. Ünsüz, ünlü var. Ünsüz, ünlü, ünsüz, ünlü, ünsüz, ünlü şeklinde bunların arasında da ulama var. Burada dikkat etmemiz gereken yerlerden birisi de ulama oluşturan sözcüklerin arasında noktalama işareti bulunmamalı. Yani ben ekmek alırken derken mesela buraya bir virgül koysa ikisinin arasında ulama olmaz. Noktalama işareti varsa ulamaya bakmıyoruz o zaman. Gelelim NB çatışması NM değişimine. Bunun için dudak ünsüzlerinin benzeşmesi ve gerileyici benzeşme olarak da bilinir diyebiliriz. Dudak ünsüzlerinin benzeşmesi dediği şey. Mesela sümbül dediğimizde dudak ünsüz benzeşmesi olmuyor ama sümbül dediğimizde MB olduğu için dudak ünsüzü benzeşmesi oluyor. Sümbül, pembe, çember bunlara baktığımızda NB çatışmasını görüyoruz. Cümlemizin doğrusu, sözcüğümüzün doğrusu ne olacak? Sümbül, pembe, çember, kambur, cambaz şeklinde olacak. Aynı şekilde eğer karşımıza bu kelimeler böyle kambur, cambaz, çember şeklinde çıkarsa, şu ilk yazdığım şekilde çıkarsa bunlar yazım yanlışlarına giriyor arkadaşlar. İstisnalarımız var, özel isimler. Mesela Safranbolu, İstanbul gibi sözcükler buraya girmiyor. Safranbolu demeyiz, İstanbul demeyiz. Bunlar Safranbolu, İstanbul şeklinde kalıyorlar. Sonra binbaşı, onbaşı sözcükleri de aynı şekilde bu çatışmaya girmiyor bunlar. Binbaşı, onbaşı şeklinde kalıyorlar.
Gelelim ünlü değişimine. Ünlü değişiminde zaten iki tane kuralımız var. Çok basit olan bir yer burası. Burada birinci ve ikinci tekil kişilerimiz var. Ben ve sen. Bu ben ve sene E, A yönelme eki gelirse eğer bunlar nasıl olacak? Bene, sene olmaz. Ne olur? Ben, bana, sen, sana şeklinde olacaklar. Ünlü değişimin tek kuralı bu şekilde. Birinci ve ikinci tekil şahısa yönelme hareketini getiriyoruz. Ben bana oluyor, sen sana oluyor şeklinde oluyor arkadaşlar. Gelelim ünsüz benzeşmesine. Ünsüz benzeşmesi, diğeri de ünsüz sertleşmesi. Dikkat etmemiz gereken konulardan bir tanesi ve ÖSYM'nin sevdiği konulardan biri bu. Ünsüz benzeşmesi, ünsüz sertleşmesi dediğimizde şimdi burada ünsüzlere bir gidelim. Ünsüzlerde neler vardı? Sert ünsüzler vardı, yumuşak ünsüzler vardı. Sert ünsüzlere bakalım. Burada küçüklüğümüzden beri gördüğümüz bir kodlama vardı. Fıstıkçı Şahap. Fıstıkçı Şahap bizim sert ünsüzlerimiz, geri kalan kısım da yumuşak ünsüzlerimiz olacak. Fıstıkçı Şahap ayırdıktan sonraki kısım yumuşak ünsüzler. Bakalım şimdi ünsüz benzeşmesine. Fıstıkçı Şahap bizim kodlamamızdı. Şimdi burada fıstıkçı Şahap'la biten, bu fıstıkçı Şahap ünsüzleriyle biten sözcüklerimize getirdiğimiz ekin de yine sert bir ünsüz olması gerekiyor. Bakalım şimdi yapışkan dediğimizde yapışkan, Ş sert bir ünsüz, getirdiğimiz gan eki yumuşak olduğu için olmaz burası. Ne yapacağız? Biz bunu sertleştireceğiz. Yapışkan. Serttir, serttir dediğimizde sert, sert bir ünsüz, T harfi, dir diyemeyiz. Serttir olması gerekir. Keskin değil, keskin. İlişki değil, ilişki. Türkçe değil, Türkçe şeklinde yazıyoruz. Şimdi burada şunu yapabilirsiniz. Nasıl anlayacağız bunu? Ünsüz benzeşmesi, ünsüz sertleşmesi, neden bu isimleri kullanmışlar? Şimdi burada sert bir ünsüzümüz var. Dolayısıyla şuradan hareket edelim. Sert bir ünsüzümüz var. Ne yapacak? Sert bir ünsüz getirecek ve buradaki sert ünsüzü buna benzeştirmiş olacak. O yüzden buna ünsüz benzeşmesi diyebiliriz. Bir öncekine benzeştirmeye çalışıyoruz aslında. Sonra ünsüz sertleşmesi neden diyor? Çünkü buradaki harfimiz sert, ünsüzümüz sert. Dolayısıyla ne yapacak? Buraya da sertleştirmesi gerekiyor. O yüzden de ünsüz sertleşmesi diyoruz. Şimdi ÖSYM genellikle bunu ünsüz sertleşmesi dediğimizde hemen anlaşıldığı için direkt olarak benzeşmeyi sorabiliyor. Yani sertleşmeyi değil de benzeşmeyi daha çok sorar kafanız karışsın diye. Dediğim gibi şu mantıkla giderseniz eğer işte bunu buna benzeştireceğiz mantığıyla giderseniz aklınızda tutabilirsiniz bunları.
Yine aynı şekilde rakamlarda da var. Bu 1900 yıllarda mesela 1960'da demeyiz, 1960'ta. Çünkü şöyle bittiği için ne yapmamız gerekir? T getirmemiz gerekir. Ve burada dikkat etmemiz gereken yerlerden birisi şu arkadaşlar. Mesela kesgin derse eğer yazım yanlış olur. Yani aynı zamanda burada yapılan bir hata yazım kurallarına da giriyor. Mesela ödevlerim bitti dersek eğer burada bitti dersek yanlış olur. Ne yapmamız gerekir bunu? Bitti olarak yazmamız gerekir. Karşınıza böyle bir şey çıktığı zaman da zaten yazım yanlışı vardır diyeceksiniz burada. Gelelim ünsüz değişimine, ünsüz yumuşamasına. Burada P, Ç, T, K sert ünsüzlerimiz var. P, Ç, T, K sert ünsüzlerle biten sözcükleri ünlü getirdiğimizde bu sessizler B, C, D, G yumuşak G ile yumuşuyor arkadaşlar. Bakalım şimdi denk sözcüğü. Denk. Sert bir ünsüzle bitmiş. Denk. Fıstıkçı Şahap'tan hatırlayalım. Sert bir ünsüz. Ama biz denkim demeyiz. Dengim deriz. G'ye yumuşattık bunu. Yani aslında burada KG değişimi oldu. Ağaç ağacı derken burada ağaçı demeyiz, ağacı deriz. Ne oldu? Ç sesi C'ye dönüştü. Söğüt söğüdü derken T D'ye dönüştü. Şöyle yaparsak. Aynı şekilde adım sözcüğüne baktığımızda adım sözcüğünün kökü atmaktır arkadaşlar. Çünkü atmaktan adım olur. O yüzden buradaki de ne olacak? Yumuşayacak. Ağarmak sözcüğünde ağarmak bir şeyin beyazlamasından bahsettiği için kökümüz ne olur ağarmanın? Ak olur. Kökümüz ak, aktan akarmak. Ama biz akarmak demeyiz. Ağarmak deriz. O yüzden yumuşama oluyor arkadaşlar. Burada dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi ÖSYM yine ünsüz yumuşaması adı altına sorarsa hemen yapabileceğiniz için ünsüz değişimini daha çok sorar. Yani adına ünsüz değişimi olarak verir. O yüzden bu ünsüz benzeşmesi ve ünsüz değişimini özellikle dikkat edin. Ünsüz yumuşamasına aykırı olan kısımlar var. Onlara da bakalım. Özel isimler var mesela. Özel isimlerde biz bunu söylerken yumuşatıyoruz aslında ama yazarken yumuşatmayız. Mesela Tarık'a dediğimizde biz söylerken Tarık'a deriz ama yazarken Tarık A diye yazarız. İşte Mehmet'e bazen Mehmet'e diyoruz ama Mehmet'e diye yazarız. Aynı şekilde Zonguldak. Zonguldak'a gittim deriz ama yazarken Zonguldak'a diye yazarız.
Demek ki özel isimlerde yazarken yumuşamaya yapmayacağız. Aykırı bir durum oluyor. Ve bazı tek heceli sözcüklerimiz var. Bu tek heceli sözcükler de ünsüz yumuşamasına uğramıyor, aykırı oluyorlar. Mesela süt sözcüğü. Süt tek heceli bir sözcük. Ve biz südü demeyiz, sütü deriz. O yüzden bu da aynı şekilde yumuşamaya aykırı. Aşk sözcüğünde de aynı şekilde aşkı deriz. Aşkı gibi bir şey söylemeyiz ya da içi deriz mesela. İci diye yumuşatmayız. Aynı şekilde burada bazı tek heceli sözcüklerimiz de yumuşamaya aykırı. Bir de yabancı sözcüklerimiz var. Bunlardan da karşınıza çıkar. Huku demeyiz mesela. Hukuku, evrakı, milleti, sanatı şeklinde söyleriz. Bunlar da aynı şekilde yazım kurallarında da çıkıyor karşımıza. Mesela hukuku diyebiliyor da evrağı getir gibi çıkabiliyor karşımıza ama evrakı diye yazmamız gerekir. Gelelim ses aktarması, diğer adıyla da göçüşme. Burada neler var? İşte yalnız sözcüğüne baktığımız zaman yalnız değil yalnız, yani iki tane sözcüğün iki tane sessizin yer değiştirmesi oluyor aslında burası. Yanlış değil yanlış, kiprik değil kirpik, torpak değil toprak, kirbit değil kibrit olacak. Aynı şekilde bunlar da yazım kurallarında dikkat etmemiz gereken yerlerden birisi. Bazen bunlar da yanlışlık yapıyorlar. Onlar da yazım kurallarına giriyor ve onlara dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle bu yalnız ve yanlış kelimelerine dikkat edeceğiz. Yalından yalnızlık, yanılmaktan yanlışlık oluyor çünkü. Bunlara dikkat edeceğiz ses aktarması göçüşmede. Gelelim ünlü uyumlarına. Ünlü uyumlarına baktığımızda büyük ünlü uyumu ve küçük ünlü uyumu olmak üzere karşımıza iki başlık altında çıkıyor. Genellikle büyük ünlü uyumu biraz daha kolaydır ama küçük ünlü uyumu her zaman kafamızı karıştıran konulardan birisidir. Ama ÖSYM büyük ünlü uyumunu ve küçük ünlü uyumunu sormaz ama bilmemiz de gerekiyor. Bakalım şimdi. Büyük ünlü uyumu nedir? Büyük ünlü uyumunda bir sözcükte bir sözcük eğer bir kalın ünlüyle başladıysa kalın ünlüyle bitirmek zorundadır. Ama ince ünlüyle başladıysa da ince ünlüyle bitirecek. Şimdi buraya baktığımızda gelelim ilk başa. Kalın ünlülerimiz nelerdi? A, I, O, U'ydu. İnce ünlülerimiz E, I, Ö, Ü'ydü. Demek ki büyük ünlü uyumda dikkat etmemiz gereken yerlerden birisi şu kısım olacak. Bakalım şimdi. Güzellik sözcüğü Ü ince bir ünlü, E de ince, İ de ince. O zaman bu büyük ünlü uyumla uymuş. Korku, mesela korku, korkuluk. Baktığımızda kalınla başlamış, kalınla bitmiş. Yakınlık, kalınla başlamış, kalınla devam etmiş, kalınla bitmiş. İnceyle başlamış, inceyle devam etmiş, inceyle bitmiş. O zaman buradaki sözcüklerin hepsi büyük ünlü uyumla uyuyor.
Ama burada büyük ünlü uyumuna uymayan sözcüklerimiz de var. Bazı ekler var. Her ne kadar kelimemiz büyük ünlü uyumuna uysa da o eki getirdiğimiz an artık büyük ünlü uyumundan çıkıyor. Bakalım şimdi. Yor ekimiz var. Leyin, ımtırak, daş, ken, ki, gil. Bunlar büyük ünlü uyumuna girmeyen ekler. Bekliyor derken şuraya kadarki olan kısım aslında bizim büyük ünlü uyumumuza uyuyordu. Ama yor ekini getirdiğimiz an ne oldu? Artık büyük ünlü uyumundan çıkarttı bunu. Akşamleyin dediğimizde de aynı şekilde leyin ekini getirdik ve akşamdaki uyumu bozdu. Halamgil dediğimizde de halam kısmı uyuyordu ama gil eki işi bozdu. O yüzden bunlar da büyük ünlü uyumuna girmez. Gelelim küçük ünlü uyumuna. Yine en çok takıldığımız yerlerden birisi bu küçük ünlü uyumu. Buradaki eksiklik aslında bir bakıma şuradaki eksiklikten kaynaklanabiliyor. Yani küçük ünlü uyumunda bir sıkıntı yaşıyorsanız mutlaka şu kısımda bir sıkıntımız vardır. Genişlerde, darlarda, işte yuvarlak ünlüler vesaire. Burada bir sıkıntımız olduğu için burada sıkıntı yaşıyorsunuz aslında. Bakalım şimdi küçük ünlü uyumunda şöyle yapalım. Bir sözcüğümüz A harfiyle başladığı zaman A, I ile devam ettiğinde küçük ünlü uyumuna uyar. Yine aynı şekilde E, E, I, I, A, I, I, E, I şeklinde devam eder. Oraya bakalım şimdi. Nasıl uyuyor bunlar? A ünlüsüne baktık. A ünlüsü nasıl bir ünlüydü? Kalın bir ünlüydü. Aynı zamanda genişti. Aynı zamanda düzdü. I'ya baktığımız zaman da burada da düzlük var ve darlık var. Ama ortak noktaları ne? Düz olmasıydı değil mi? O yüzden A'dan sonra A, I gelebilir. Sonra E'ye baktığımızda da aynı şekilde E, E, I şeklinde devam eder. Yani şu tabloya göre aslında bir bakıma şurayı yapmış oluyoruz. Burayı bilmeniz gerekiyor. Bakalım şimdi uyumlara. Ağaçlık dediğimizde ağaçlık. Burada kalın ünlülerimiz var. Hem büyük ünlü uyumuna uydu zaten. Bir de baktığımızda ne vardı? Geniş ünlümüz vardı. A sesi geniş. Ağaçlık geniş. Ama I'ya baktık dar. Olmaz mı? Olur. Neden olur? Çünkü ikisinin ortak bir noktası var. Düz olmaları. O zaman ağaçlık sözcüğü oluyormuş. Gelinceye baktığımızda gelincek zaten küçük büyük ünlü uyumuna da uyuyor burası. Baktık ne var orada? Geniş var, dar var ama ikisinin ortak noktası var, düz olmaları. Açıklamalar yine A, A, I olduğu için uyuyor. Pınar, I, I'dan sonra A gelebilir, uydu. Horoz sözcüğüne baktığımızda horoz olur mu? Bakalım. O harfimiz var burada, O sesimiz var. O'dan sonra O geldi mi? Gelmiyor. O zaman olmaz. Doktor da aynı şekilde olmaz. Düzine dediğimizde Ü'den sonra İ geliyor mu? Gelmiyor. Orada zaten gitmiş oldu. Müzik de aynı şekilde Ü'den sonra İ gelmeyeceği için bunlar da küçük ünlü uyumuna girmez arkadaşlar. ÖSYM'nin en çok sorduğu sorulardan birisi, yani daha çok üzerinde durduğu şeyler ünsüz türemesi, ünsüz benzeşmesi, ünsüz yumuşaması, bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bunlardan sık sık soruyor arkadaşlar. Ve soru içerisinde mutlaka şunu yapabiliyor. Mesela bir paragraf veriyor ve paragrafın içerisinde işte hangisi yoktur diyor mesela. Altta şıklarda başlıkların hepsini yazıyor. İşte ünsüz türemesi vardır diyor, daralma vardır diyor, işte ünsüz değişimi vardır vesaire. Tabii ki bizden olmayanı istemiş oluyor. Bunlarla ilgili dediğim gibi ünsüz benzeşmesi, ünsüz değişimi, onlara çok dikkat edeceğiz. Ünsüz ünlü türemesi, ünsüz düşmesi, bunların hepsine çok dikkat edeceğiz. Böylelikle ses bilgisi de bitmiş oldu arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.